Ramazan bayramı yaklaşıyor. Bayramın vazgeçilmez lezzeti kuru yemiş ve Bursa'nın geleneksel lezzeti kestane şekerinin fiyatlarını sizler için araştırdık.
Bu bayram geçen bayramlara nazaran biraz daha güçlü. İnsanlar paylaşmayı, dayanışmayı özlemişler ve bunu şu an gideriyorlar diyebiliriz. Pandemide küresel ekonomiden kaynaklı bazı fiyat geçişleri var. Biz de mümkün mertebe bunu en asgari şekilde yansıtıyoruz. Geçen yıldan bu yana baktığımız zaman bir %20-30 gibi bir artış söz konusu. Bu da piyasa enflasyon oranında bir artış. 30'larda zaten enflasyon da 30'lardaydı. %30'larda bir artış söz konusu. Bayram çikolatası da geçen sene işte 70-80 lira olan çikolatalar şu an 100 lira, 110 lira bandında. Bu da aslında piyasa koşullarına göre alınabilir makul fiyatlarda. Bu sene ağırlıklı bayramlık satışlarımızı da kestane şekerinde özelinde gerçekleştiriyoruz. Bayram şekeri özellikle Bursa'dan sevdiklerine, işte şehir dışına özellikle akrabalarına, eşine, dostuna giden insanlar Bursa'nın özel bir lezzeti olan kestane şekerini daha çok götürme gayretindeler. İşte çekirdek 40-50 lira bandında, işte Antep fıstığı 150-200 lira arasında değişiyor. Taze ve kaliteli bir işte kuru yemiş aldığınız zaman da piyasanın ortalama fiyatlarında ne çok yüksek ne de çok düşük ürünlere bakmamak lazım. Piyasada çok düşük fiyatlar da var ama burada farklı konular devreye giriyor. İşte ürünün bekleme süresi, ürünün kalitesi, ürünün işte lezzeti, bu gibi faktörler var. İşte ortalama piyasada kuru yemiş fiyatları bellidir. İşte şu an bir fındık 100-150 lira bandında fındık değişir. İşte 200'ün üstüne çıkmaz. Ama doğru fiyat 150 liralardadır. Ortalama karışık, şimdi karışık dediğimiz zaman ürünün içinde ne olacağı biraz değişiyor. İşte en lüks sattığımız işte kuru yemiş şu an 200 lirayı geçmez ama 100 liraya da karışık kuru yemiş yapabiliriz. İşte düğün çerez dediğimiz 100 liranın da altına gelir. O tamamen tüketicinin ne tüketmek istediğine bağlı. Bireysel anlamda sepet ortalaması biraz düştü ama genel alışveriş eğilimi yine insanlar az da olsa alışverişlerine devam ediyorlar. Bireysel anlamda tüketim biraz düştü diyebiliriz. Lokumda ham maddesinde şeker olan bir ürün olduğu için genel onlar da biraz etkilendi. Lokum grubunda %30 %40'lık bir fiyat geçişi oldu. Kuru yemişlere nazaran biraz daha yukarıya geldi ama bayram döneminde işte kuru yemiştir, kestane şekeridir, çikolatadır, lokumdur alınabilecek fiyatlarda. 40 liradan kestane şekeri başlıyor. 150 liraya kadar kestane şekerimiz var. İşte o en çok tüketilen, talep gören hediyelik kestane şekerlerimiz 100-150 lira bandında. O da gramajına göre değişiyor. Hem Bursa'daki hemşehrilerimizin hem de tüm Türkiye'deki hemşehrilerimizin mübarek bayramını kutlamak istiyorum.
Şimdiki durağımız Tuz Pazarı. Şeker, çikolata, kuru yemiş fiyatlarında bakalım son durum ne? Gelin hep birlikte öğrenelim.
Yaptınız mı alışverişinizi?
Biraz yaptık ama çok maşallah.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok güzel. Çalışan da çalışmayan da valla. Hadi çalışan güzel de çalışmayan ne yapsın fakirler? Bir maaşla ne kira ödeyebilirsin ne hiçbir şey. Allah şükür ben kiram yok, şeyim yok, maaşım var ama bir maaşla geçinemez kimse.
Yapabildiniz mi alışverişinizi?
Yaptım Allah'a elhamdülillah. Cevizimi de aldım. Tamam, baklavayı yapacağız artık.
Biz bir şey alamıyoruz.
Hadi.
Kaldık böyle, fakir alamıyoruz.
Bayram şekeri alıyorsunuz herhalde.
Evet.
Nasıl fiyatlar sizce bu sene?
Pahalı. Çok pahalı yani.
Geçen seneye oranla?
Tabii ki yani. Hadi biz alabilenler alıyor da alamayanlar ne yapacak? Çok aşırı yani yüksek fiyatları.
Alışverişler yapıldı herhalde.
Yapılıyor biraz yavaşça.
Nasıl gidiyor? Yaptınız mı tüm alışverişinizi?
Yara
Kuru yemiş mi aldınız?
ceviz aldım. Hı hı.
Hazır mı şu an tatlılar?
Hazır. Yine yapılacak ama. <laughs> Ceviz lokumlar yapılacak.
Nasıl geçen seneye oranla?
Yani yüksek. Nasıl olsun? Herkesin bildiği gibi.
Bayram alışverişi nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Yok, daha başlamadık.
Daha yeni başlıyorsunuz.
Evet.
Nelere bakıyorsunuz?
Şeker alıyoruz, kıyafet.
Pahalılıktan 30 liralık şeker alırken korkuyoruz artık. Bayramlarda şekersiz geçecek her şey.
Nasıl bayram yoğunluğu başladı mı?
Bayram yoğunluğu tabii son 2-3 günden beri başladı. Milletimiz gene bütçesine göre hareket etmeye çalışıyor. Şekerlerimiz tabii geçen seneye göre biraz daha farklı. %20, %30 artmış. 40 liradan başlıyor. 70-80'e kadar şekerimiz var efendim.
Geçen seneye göre değişim var mı? Yoğunluk arttı mı? Alım gücü nasıl sizce?
Alım gücü az mesela, bir kilo alan yarım kilo almaya çalışıyor. 100 liralık alanlar 50 liralık almaya çalışıyor. Bütçesine göre hareket etmeye çalışıyorlar yani.
Bir de fiyatları alalım sizden bayram şekerleri.
Bayram şekeri 40 liradan başlıyor. 40 lira, 70 lira. Bir de 50 lira var klasik öyle. Bunlar yani şu an elimizde. Baklavalık için cevizlerimiz var. Baklava yapıyor şimdi biliyorsun, anneanneler, babaanneler geliyor. Damatlar gelecek, gelinler gelecek. Her zamanki gibi, gerçi eski insanlar da kalmadı baklava yapanlar ama baklava çeşitleri de mesela şöyle ceviz çeşitleri 130'dan başlıyor. 150'ye kadar cevizimiz var. Çerez fiyatlarımız 50 liradan başlıyor, 75'e var. Fındıklı, bademli, Antepli var. Ondan sonra kajurlar 160. Fındık isteyen oluyor. Cevizlerimiz de böyle baklavalık.
Ondan sonra kolonyalarımız var. Misafir geldiği zaman ikram ediyorlar. Kolonyalar 25 liradan başlıyor. 40 liraya kadar var. Bayram çikolatalar şunlar, şimdi biraz daha kaliteli olanlar var. Onlar biraz daha farklı. Şöyle mesela çikolatım var. Onların fiyatları kilo bazında 120'den başlıyor. Böyle paketlerimiz var 60 liraya, 40 liraya. Şöyle şunlar çok güzel gidiyor. Meyveli olsun, kahveli olsun. Herkesin bütçesine göre var efendim. En güzel bayramlar sizlerin olsun der. Hayatınızda ömür boyu mutluluklar dilerim. Ben Deniz Mehmet Çağlar. Size hayırlı bayramlar diliyorum.